Yapacağım. Merhaba arkadaşlar. Bugün PlayStation videosu. Hadi seç.
PlayStation'da.
Arkadaşlar, benim kazancı
Kim tutuyorlar? Kimleri tutuyorsunuz diye yoruma yazın.
yorum yok ki, kapalı.
Nasıl kapı?
Açılmıyor, yorum yazamıyoruz.
O zaman yorum atıyorsanız, yani like atıyorsanız beni, yorum atıyorsanız abime.
Bak. Neyse arkadaşlar.
Arkadaşlar
Arkadaşlar bu arada tek maçlık.
bak size arkadaşlar tek başlık, yani kazanan kupayı kaldıracak.
Evet. Arkadaşlar bir de biz yeni bir poster aldık. Yeni posterimizi gösterelim. Yeni poster. Hatta tutacağı da var. Allah.
Oldu.
Arkadaşlar yeni posterimizi beğenmedik diyenler dislike atsın, beğendik diyenler de like atsın.
Girdim.
Seçmiş. Takımım seçti. Ülkemi.
Takam.
Tamam.
Takam.
Şampiyonlar Ligi yapacağız.
Kazanan kupa kaldıracak değil mi? Kazanan kupa kaldıracak o.
Arkadaşlar alacağım takım
Galatasaray aldı ya.
Galatasaray. Bakalım Aybars kim alacak? Galatasaray benim. Aybars iyi bir takım alacak gibi bir his var. City aldı ama hocam bu haksızlık.
Nasıl?
City aldın resmen ya.
İlkay Gündoğan. Şey İlkay Gündoğan aşağı atacağım ha.
Göreceğiz kim kime hava atıyor.
Kanatlara gel. Çık oğlum.
Muslera iyileşti, okey.
Allah'ım hele hele. Güzel mi?
Arkadaşlar hazırlanın. Başlıyoruz. Arkadaşlar Aybars çok iyi başlıyor. 2-3 tane atarak başlıyor. Sonrasında havaya giriyor.
It is something very special indeed to make it to a UEFA Champions League final, and these two teams are intent upon tasting glory.
İlkay Gündoğan'dan ne var oğlum?
Barış, Barış giriyor, Barış.
Welcome to the showpiece event on the European club calendar.
Barış hızlı atakta. Barış Alper Yılmaz yuvarlıyor.
Derek Ray here in the commentary position, joined tonight for live coverage by Stuart Robson.
Barış yine kaptı Barış.
It's Galatasaray facing Manchester City.
Jack Grealish kaptı.
Well, Derek, we've got some of the world's top players out there tonight, so this has to be a great game, doesn't it?
İstim Haaland.
I just hope to see both sides play to their full potential.
Bernardo Silva, Silva, Haaland.
I can't wait for this.
Yav.
Benim tuşlar mı değişti?
Ve bak.
Gundogan.
Neyse ya.
Ve bak. Bakıyorum.
Ayarlar. Kontrol özelleştir. Evet, iki düğme, tek düğme, klasik. Peki niye onu düşündüm söyleyeyim mi? Çünkü yuvarlak da kayıyordu.
Akanji has it.
Akanji'ye.
Gol atmaya gidiyorum sana.
Ruben Dias kendi kendine giriyor.
Walker.
Kyle Walker.
Bernardo Silva.
Bernardo.
He'll have a go here. Well, the keeper
Muslera.
Değil.
made the save pretty easily in the end.
Bu sıra yedeklerdeydi.
Hayır, Muslera iyileşti diye soktum kadroya.
Ama sen yedekleri koymuştun hani.
Well, it's always a great thrill to watch Erling Haaland in action. He can be absolutely unstoppable, and we should
Ben öyle duydum.
Muslera iyileşti dedim, oynasın dedim.
expect that he'll have a prominent role to play in this one, Stuart.
Well, Derek, we know he can score goals in many different ways, but he can finish most dangerous.
Barış arkadaşlar az daha giriyordu, gördünüz.
Ben ne yaptım hocam?
And he can strike with power. It's almost unstoppable for the goalkeeper.
Sen yaptın hocam.
Ederson başlattı.
That's what makes him a great finisher.
Ben az daha geldi top.
Now in a more than decent position. And the keeper able to hold on to it.
Ederson.
Top bana geldi mi acımak yok.
No let up on the pressing front.
Arkadaşlar düşünsenize. Galatasaray Mbappe, Fener'e Haaland, Beşiktaş'a Vini.
Silva.
Süper Lig dünyanın 5 büyük en iyi 5 büyük liginde.
Galatasaray have it back now. Showing ambition.
Icardi.
And that's easy peasy
Topa kayacak
Arkadaşlar geçemeyeceğimi fark ettim.
for the keeper.
O yüzden şut çekmek istedim.
After the foul, a chance to contemplate what is next, and perhaps a goal from this free kick.
Niye şut çektin diye soranlar olursa da Arkadaşlar bu arada babaannem geldi. Şunu şöyle Otavio.
Okula bak.
Well, the free kick lacking just a little bit of guile.
Otavio, Alisson, Alisson yavaş vurdu.
Being pressed here.
Haaland. Oy, çok iyi.
Really good challenge. Good use of advantage by the referee.
Kön. Gitti Kön.
Well, he's bound to be disappointed with himself.
Out, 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 out.
Not a great effort,
De
De Bruyne.
Stuart.
Bruyne sarı gördü.
Well, the less said about that, the better. Not a good decision from him.
Arkadaşlar Aybars kırmızı görme yoluna gidiyor.
Well, the referee took note of the earlier infringement, and a booking it is now.
Uç.
Haaland.
Ha, şimdi.
De Bruyne.
Düzelmiş düğmeler.
Back to Haaland. Oh, what an opportunity. Firing it towards goal.
Ronaldo yok. O gol olsaydı zaten ben oynamazdım.
Well, I must admit it didn't trouble the keeper to the extent that I thought it might.
Videoyu kapatırdım. Kazanan Aybars yazardım hele altına.
He read the situation defensively and did his job.
O gol olsaydı.
Haaland, unable to get himself back on side here.
No, yeah.
Well, he was always going to be offside. That was the wrong option.
Nelson, İlkay, Haaland, Erling Haaland.
Offside mi?
De Bruyne.
Geçin, geçin, geçin.
Well, that's really sound goalkeeping,
Muslera.
Çıktı çıktı çıktı.
not letting the opposition have any scraps.
Evet. Bu da bu ilk gol herhalde.
City get the corner.
Şöyle şarkalalım.
Put in by De Bruyne.
Mişi.
Gol!
Hakan Fidan.
The opening statement in this UEFA Champions League final.
Gol gol gol.
Arkadaşlar. Maçın ilk golünü stoper attı.
Kafa gol.
Nasıl olduysa.
Well, here it is again. It's a well-delivered ball into the box, and it's a comfortable finish in the end, which has
Baban geliyor.
Ne ara?
made it look so easy. It's a lovely goal.
Bizim babamız
Top çıktı.
Güzel kimler çıktı?
Ben kullanıyorum.
Throw into Manchester City.
One, two, which
Oh.
And passing it well.
Power Otavio.
Well, lovely work to get past his man.
Otavio.
Aa,
And in with a real chance.
Otavio.
Come off the keeper.
Batshuayi dışarı! Batshuayi!
Minuscule margin.
Well, he couldn't have made better contact than that. His technique is brilliant. He's so unlucky there.
Arkadaşlar resmen
Well, as you can hear, the fans think that should have been a penalty, but I'm not convinced.
Resmen bir çılgınlık. Ben oradan off dedim, off. Ama aslında çılgınlık yok.
Well, it was impending danger, but good defending.
Bu demişim beni kızıma.
Well, it could be on for him here.
Icardi! İşte Icardi!
Nice.
Beraberliği yakalıyor. Mauro Emanuel Icardi.
Of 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 of.
So back underway following the equaliser.
Ba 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 ba.
Ece.
Grealish.
Ba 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 ba.
Back to Haaland.
Ba ba ba.
Has eyes for goal. Well, it could have been a better effort, and I
Muslera.
Ba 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 ba.
think we were all expecting it would be. A City free kick forthcoming.
Batshuayi orada el yaptı.
Şöyle.
And no way to sugarcoat that one, Stuart.
Ya nasıl utanıyorsun?
Well, sometimes it's worth having a shot from distance, but he never really set himself to hit that cleanly.
Ya Muslera alkışladı.
Uç.
Kart deprem.
Ben
Bernardo.
De Bruyne.
Uy, De Bruyne.
Nicely timed tackle.
De Bruyne.
De Bruyne.
Might be a chance to break.
Otavio. Atıyor pasını.
Just failing to hit the target with his
Çat.
Top benden çıkmadı.
pass, and it'll be a throw-in.
Yeah.
Sen orada kaydın ne anlat? Gol sen yaptın sanmıştım. Yani son müdahaleyi.
Haaland.
Uy.
An effective challenge.
Alvar orada topu iyi uzaklaştırdı.
The referee has decided to give the free kick decision the way of City.
Nereye açıyor?
Aybars Allah'ına dua et elime çarpmış.
Oh, he fancies his chances.
İlkay Muslera.
That's the run-of-the-mill savage goal.
Sen şimdi oraya boşluk açtın. Niye oraya boşluk açtın diyorum.
Very quick thinking there.
Herkes
Kim oraya boşluk açtı?
öyle şut çekilecek gibi boşluk açmışsınız ortaya. Ben de ortadan vurdum işte.
Hocam adam kendi yere düştü. Yok.
El hoca.
Otavio.
Otavio. Atıyor Barış Alper.
Yilmaz. Trying to really get at the opposition here.
Otavio.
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 Giving it a try.
Otavio.
Goalkeeper getting in the way.
İkinci korner bak.
Superb save.
Hep korner alıyor ya.
Who's going to get on the end of it?
Ya maçın 41.
Took a really smart piece of defending to stop them.
dakikası hep korner oluyor değil diyor ya.
İki tane korner oldu. Çok değil mi ya? Da.
Doğru. Sıfır korner olan bir maçtı.
And a throw in here for Galatasaray. When you're on a yellow card, you
Aa, ayağını kırdım.
Ve kırmızı kart.
really got to tread carefully.
Sen niye arkadaşların yanına gidiyorsun?
And
Futbola bak.
Arkadaşlar bu arada en sevdiğim renk kırmızı abi. Haberiniz olsun.
Ama bak maçtaki en sevdiğim renk.
This attack looks highly promising.
Kırmızı.
Tremendous ball.
Defansa çıktım oğlum.
Evet.
Just 1 minute of stoppage time, say the officials.
Silva. Abdülkerim.
Must take the lead here. The save was a good one.
Arkadaşlar orada kaysaydım kendi kaleme atacaktım. İyi ki kaymamışım.
And De Bruyne firing it over.
Icardi. Icardi
Çıktı çıktı
And able to dealt with.
taşı attı.
çıktı. Yeah.
And the referee's whistle. We've reached the halfway point.
Arkadaşlar Aybars kadro ayarlayacağım.
Who will win?
Ben de ayarlayacağım. Kadro ayarımı yapayım. Kırmızı kartı Grealish görmüş. Ben de işte zaten 4-3-3. Golcüye ben hemen Silva'ya koyacağım. 4-4-2 kuracağım çünkü de.
Eklesem ki kimleri eklesem?
Sola Velat'ı koyalım.
Şimdi kanata çekerim.
Tamamdır. Arkadaşlar könyeler değişikliği yaptım.
So back underway, and an intriguing second half in prospect.
Yaptım. Yaptım.
Rafa. Oy.
Abdülkerim Bernardo'yu kaptırdı.
Really good build-up, but no end product.
Oy. Nelson çok iyi müdahalesini etti. Haydi Jelert. Koş Jelert.
And if you've already
Oy.
De Bruyne sarı kart.
received a yellow card, you surely want to stay away from that sort of challenge.
İkinci kart.
Arkadaşlar ikinci kırmızıyı gördü. Zaha.
Was always likely to be the goalkeeper's ball.
Arkadaşlar ben kaymadan topu nasıl alayım yani ya.
And they have possession again.
Uuu. Oradan kayarak topu almaya çalışacağım.
Icardi. Icardi!
Ya!
Otavio!
And he finds the net.
Otavio!
He could hardly miss.
Otavio!
Geçsene.
Sevinci yapacağım. Oy, bu hat-trick.
So City get the match restarted.
Otavio dakika 50'de.
Can they come up with an equaliser having conceded?
Hop, boing, boing, boing. Çıkı çıkı baba.
But into the keeper's gloves.
O onu nasıl kurtardın ya Muslera'cığım?
Fernando Muslera.
Hem sen kırmızı kart görmüştün.
Silva!
Opportunity it is.
Arkadaşlar!
They have had an easier finish.
Arkadaşlar.
Rafa Silva.
Bernardo Silva.
Well, just look at this again. What was he thinking?
Hayır.
Rafa Silva.
Too slow, too ponderous, and it's cost them a goal here.
Icardi.
He's beaten his man. Well, beaten the
Icardi.
Defansa çıktım
goal line.
Vur.
oğlum.
Well, he could have put it away again, but credit to the goalkeeper.
Defansa çıkmıştım orada. Dördüncü.
Well, the way he's playing, he's surely going to get his second goal soon here.
Üçüncü korner ne dördü? Üçüncü.
Dört dört oğlum, delirdim mi? Dört.
Really sound defending.
Otavio Alisson.
Ben orada el yaptım gibi ama hakem saymadı elimi.
Ya.
Well, you can't argue with those stats, can you?
El yaptın gibi.
They've had good chances at both ends. The game is being played with great intensity, and it's been a pleasure to watch.
Çünkü şey
Oh, cleared away. Superb defending. Massive credit.
adamla
İlkay.
Effective piece of pressing. Counter-attacking, very much an option. Effective challenge.
oy.
Hocam kendini yere bıraktı.
What a brilliant pass. And there it is, a chance.
Otavio. Otavio puş arası.
Sen niye arası diyorsun ki bacak arası?
Otavio.
The bronze eagle.
Otavio. Bacak arası.
And the game has been restarted.
Arkadaşlar siz
3-2 here.
bacak da diyebilirsiniz, avuç da diyebilirsiniz.
Fark etmez. Apoş.
Well, he stopped them in their tracks.
Haaland.
And he's broken free.
Ungrin tamam. Ungrin tamam.
Not out of the woods yet.
Aman.
Not able to survive that attacking push.
Zaha'ya bıraktı.
Zaha.
Bıraktı, bıraktırdı.
Geç.
And the keeper had to be watchful, getting his fingertips to it.
Alisson
Penaltı mı?
Well, the referee was of a mind to see
penaltı mı korner mi?
Hayır.
whether anything would come of that, but now he's going to hand out the caution.
O zaman niye sarı kart görüyorum ben?
And he was never going to get away with that.
Barış! Barış Roşata! Roşata!
This is to in that fashion, and
O gol değil.
Arkadaşlar Roşata golü!
likely to see.
Arkadaşlar hakem o gol muydu? O gol değil.
Well, as you can see, they don't come much better than this.
Ucu ucuna geçti.
It's a goal of the highest quality.
Hocam o gol değil.
Wonderful piece of skill.
Arkadaşlar Roşata'yı gördünüz mü?
The current scoreline, 4-2.
Arkadaşlar o rövaşata değil ve o gol olmadı.
And they could get one back here.
Helal.
And saved by the keeper.
Korner. Şu an 5. korner oluyor arkadaşlar.
Evet.
5. kornerimi de kullanayım 5.
Who can they pick out?
Uç.
Well, the keeper takes the ball, but the main thing is that he held on to it.
Ama Barış'ın Roşata golü efsaneydi.
Rövaşata değil o.
Ne?
Can they do something positive on the
Roşata.
Roman.
counter-attack? Well, he took a touch on the way out of play, so a throw-in to come.
Roşata değilse Roşata'dır. Barış geç geç. Hocam ben oraya geç işareti yaptım ya.
Well, they no longer have the ball.
Nelson.
El hoca.
Teammates available.
Nelson. Nelson.
Geçtim ulan.
He's in behind.
Geçtim.
Nelson. On kaydı.
Hoca.
Korner.
Kafama ayağımla vurdu hoca.
Delivering it. Well, he failed to get it away properly.
Otavio.
And that was simply
Niye sen dışarı?
Arkadaşlar şutun güzelliğini
miles off target.
Well, I think he's right to go for power, but he's made the wrong connection, and it's really poor
gördünüz.
Valla o gol olsaydı o...
technique in the end.
Icardi! Offside tackle.
Messi.
And it must be. Oh, he squandered the opportunity. He might be relieved, though, to see that the offside flag is up.
Well, the linesman sparing his blushes here, but you have to say, it was a shocking effort.
Hem o olsaydı bu sen. Hem olsaydı hem gol değil.
Offside olduğu için Batshuayi dışarı attı. Herhalde.
Gündoğan. Well, they have the ball once more. He has teammates around him. He'll have a go here.
Zaha uy! Çok iyi vurdu.
Well, that should be pretty easy for the goalkeeper in the end.
Abi sen o kadar hızlı nasıl yapıyorsunuz?
Çok basıyoruz. Yuvarlığa çok basıyoruz.
Çok, çok basarsak da çok yukarıdan gidiyor abi, ne diyorsun?
And Galatasaray come away with it.
Yukarıdan sert şut oluyor.
Emre abim nasıl vuruyor peki?
Otavio.
Benimki gibi.
Good run, very much in control of the situation.
Otavio direkt!
Real chance. Off the post and back in play.
Penaltı mı?
Oh, it's a penalty. Just what they wanted to avoid, given the scoreline.
Arkadaşlar Otavio direğe atmış olabilir ama penaltıyı kazanıyorum. Haydi Muslera. Arkadaşlar Muslera da direğe attı.
In the right direction and saving it.
Gelen giden direğe atıyor. Ne oluyor?
Rodri.
Ne oluyor, böyle bir şey yok.
Cleared away by City.
Lucas Torreira.
Nereye gidiyor?
And support available.
Lucas Torreira.
Oh, good save. And he took the proper trouble with it.
Icardi.
<laughs>
And rattling the post.
Al Otavio.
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 A real opening now.
Otavio attı. Otavio attı.
5-2.
Muslera direğe attı. Otavio direğe attı. Batshuayi direğe attı ama golü Otavio attı. Arkadaşlar bu arada Otavio'nun da bir direği var.
Well, if there were any lingering doubts about the outcome, surely they now have been removed.
O direğinin
Oo, ya hocam adam faul yapıyor, saymıyorsunuz.
That's right.
Hareketleri var.
We're inside the final 5 minutes. My goodness, this has not been close at all.
Lucas Torreira edersin.
And superb kept it out.
Sen niye Torreira'yla vuruyorsun? Torreira'nın ayağı kırık ya. Bilmiyor musun?
He's driven in the corner.
Barış bir rovaşata daha vurdu.
Well, straight at the keeper, but technically good goalkeeping.
Ama gol olmadı arkadaşlar ya. Bir bana da rövaşata çekti.
The referee has decided to give the free kick decision the way of City.
Takımı ayarlayacağım. Zaten son dakikada ne takımı ayarlıyorsam. Arkadaşlar Otavio'yu sahaya attım. Nasıl bir taktik bilmiyorum.
Hem kırmızı kart görmüş kardeş.
Kırmızılar çıkamıyor biliyorsun. Aybars bir de senin 3 kırmızı mı var? Ben 2 diye biliyordum.
Üşüş, sen o zaman niye penaltı vurdun?
And in the right position to read it.
Doğru. Uç. Torreira.
They were playing fluent football, but then the foul,
Oo. Foul verildi.
Bu bari kırmızı olmamışsın.
and now you would anticipate a yellow card.
Deme. Ben hocam atardım.
Haydi Otavio.
A free kick, and the keeper took it cleanly.
Otavio. Helal.
Silva.
Bitirmedi.
Now Haaland.
Bir gol atayım arkadaşlar. Bir söyleyin arkadaşlar. Ya ben daha ikiyim ya.
Haaland.
Bir destek gelsin bir gol için ya.
Well, that's how to beat your opponent. Not a very complicated catch for the keeper.
Arkadaşlar Aybars bu arada o kupa kaldırışını izleyeceğiz ha.
Clean challenge.
Arkadaşlar size o kupa kaldırılma anını izleyin ha. İzlemezseniz ayıp olur.
Well, steady through on the flank.
Otavio, Otavio.
And he's made headway. And the keeper there to deal with it.
Işık kaldım.
Arkadaşlar bak Otavio'yu kanada koyduğumda etkili olacak demiştim. Etkili oluyor.
Playing it in. Oh, the keeper made it look root.
Barış.
And there full time.
Arkadaşlar 5-2 kazandım. İşte bu. Kupa kaldırışımı izleyiz Aybars.
Well, just look at the emotions out there. Joy and relief on one side, despair and heartache on the other.
Kurtuluş yok ha. Arkadaşlar Otavio'nun hat-trick ile kazanıyoruz.
They got the right direction. They surely was going to put on the night.
İyi ki varsın Otavio.
For these players, well, it's the night of their lives.
Sen de attık. Sen de kazandık.
And they're determined to enjoy every millisecond.
İyi ki varsın Otavio arkadaşlar. Otavio olmasaydı penaltılara kadar gidecekti ama iyi ki varsın Otavio. Otavio olmasaydı penaltılara kadar uzayacaktı.
And now come the moment every footballer dreams of as they make their way towards the Champions League trophy.
Oy. Oy kurtulduk. Kurtulduk. Uy, uy. Arkadaşlar izleyin izleyin.
Well, before the game, this is what they were
Muslera kaldır.
Muslera.
looking forward to. They really did play well today.
Abi bu da kupa kaldırıyor, sen niye kaldırıyorsun ya?
Görüyor musunuz? Oo arkadaşlar.
Champions League And it never gets tiring, does it, for the victors?
Arkadaşlar videomuzun sponsoru EAFC 24'ten teşekkür ediyoruz.
Absolutely not. They're going to enjoy this moment here, and so are the fans as well. They've deserved it. In the course of the tournament, they've been the best team.
Bu posteri mi EA verdi diyecek diye sorarsanız. Bu posteri EA vermedi.
Well, the celebrations are ongoing.
Benim kitabımdan çıktı.
I don't think they're going to be brought to an end anytime soon as they savor the moment with their supporters.
Kitabımın içinden çıktı bu poster hediye olarak.
And they've certainly played their part, the fans.
Arkadaşlar tekrardan bu posteri beğenenler like atsın, beğenmeyenler de dislike'ını atsın.
They deserve to be involved in these celebrations. They've made so much noise here.
Abi kupada büyümüş. Bu kadar büyük kupa olur mu ya? Kupa çok büyük. Oğlum.
And now for the photographs that will surely stand the test of time.
Oho.
And what a great achievement for this club.
Arkadaşlar buraya kadar izleyenler abone olmayı unutmasınlar.
This is a photo they're going to cherish for a long time to come.
İyi seyirler dileriz, diledik. Arkadaşlar
Şuradaki kafa golüne bak.
Put in by Elneny.
özet izlemek isteyenler izlesin.
Şöyle kafa. Şöyle kupa gol.
Batshuayi Aybars ilk önce bir kafa golüyle 1-0 öne geçti.
And it has arrived, the opening statement in this UEFA Champions League final.
Görüyorsunuz zaten.
Sonra burada Icardi geldi.
Well, it could be on for him here. Oh, a goal! He's equalised!
Vurdu ve gol, top ağlarda.
Was he made for a moment like this? On a kick.
1-1.
Icardi.
Sonra Icardi tekrardan geldi.
Icardi! And begging to be put away.
Verdi pasını ve Otavio golünü atıyor.
And he finds the net. He could hardly miss.
Zaten kaçırılması imkansız. Burada Muslera kalesinden çıktı.
Sonra
Bernardo Silva da boş kaleye affetmiyor.
There it is. And he could scarcely have had it.
Boş kaleyi zaten kim affeder?
Effective challenge. What a brilliant pass.
Sonra buradan çok güzel pas geliyor ve Otavio.
And there it is, a chance. Oh, it's in! To give them the lead in the final.
Tam apuş arası arkadaşlar.
The stuff that dreams are made of.
bacak arası diyelim ona. Çünkü bu taraf
Sonra bir korner. Barış Alper'in Rovaşatası arkadaşlar. Rovaşata'yı gördünüz. Rovaşata'yı gördünüz. Rovaşata'yı gördünüz.
arkadaşlar aslında o dışarı gitmişti. Hakem onu gol saydı. Bir üçünü de bunu diyelim.
Arkadaşlar ama
Gol kalesini izledik abi.
bekle. Arkadaşlar buraya kadar izleyenler yeniden abone olmayı unutmasın. Sizi seviyoruz. İyi seyirler diliyoruz, diledik. Bye bye.